Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan. Bugün güzel bir video ile tekrardan karşınızdayım. Aslında böyle çok da güzel bir video değil ama sizlerin yine eğlenceli bir video olacağına eminim. Omegle videosu çekiyoruz. Ama bugün farklı bir konseptle çekiyoruz. Daha demin yaklaşık bir 30 saniye önce buna karar verdim. Omegle'de 20 dakika geçireceğiz. Bakalım 20 dakika içerisinde 174.605 çevrim içi kullanıcılardan kimlerle karşılaşacağız? Ne tür insanlarla karşılaşacağız? Hiçbir bilgiye sahip değilim. Umarım eğlenceli güzel bir vakit geçiririz. Bu arada hala aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmadıysanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçelim. 174.397 çevrim içi kullanıcıyla kimlerle karşılaşacağız görelim. Geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi 20 dakikamı şuradan da şöyle başlataraktan, buradan da başla butonuna basaraktan başlıyoruz. Evet, hadi bakalım. Merhabalar. Ya ilk de geçmezsin değil mi? Ben böyle kimseyle sohbet edemem ama. Dayım selam. Merhaba.
O Berke Juan geldi lan. Oha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kolpa la bu. Kanka kurban değil gerçek.
Nasılsınız? Alo. Oğlum niye geçiyor herkes beni, heyecanlanıyor geçiyor ya. Geçmeyin lütfen ya. Alo. Kızlar yapmayın lütfen ya. Selamünaleyküm dostum.
Dostum mu?
Ne diyeyim, abim mi diyeyim?
Kaç yaşındasın?
Ha, yaşın bir önemi yok. Abiler olmuş kurabiye. Dostum diyeceğim tabii, ne diyeceğim?
Yaşın kaç?
Ne yapacaksın sen yaşımı?
Oğlum soruyorum ama.
20 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
22.
Senin yaşın kadar icraatım var benim. Öyle gözlük takmayla karşımda soda içmeyle olmuyor. Aslan parçası, devam et. Ben niye atarlandım çocuğa böyle ya? Bir yükseldim sanki. Hadi bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu şimdi şey gibi olacak biraz ama uygulamayı böyle biraz kötülüyormuşum gibi olacak. Şu anda 1,5 dakikam oldu, rahatım. Böyle değişik bir uygulama. Uygulama hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Şimdi bunların şeyleri falandan laf yemeyelim kurucularından. Çok değişik insanlar olabiliyor. Yani artı 18 ne bileyim dayılar oluyor, teyzeler oluyor, kadınlar oluyor. Yani bu uygulamaya girmenizi sizlerin tercih etmiyorum. Ben şu an burada birçok farklı insanla böyle eğlenmek için, farklı insanları sizlere göstermek için çekiyorum bu videoyu. O yüzden çok fazla lütfen girmeyin uygulamaya. Görmeyeyim sizleri yani.
Kız oğlum.
Selam. Hep yarım kalıyoruz ya. Vallahi bak. Ya heyecanlanıyorlar geçiyorlar ya da böyle görüyorlar beni, görünce videoyu çıkmamak için geçiyorlar. Mesela dışarıda, ben sen dışarıdayken ne yapayım? Benim şu an 30 saniyem boşa gitti.
Şaka. Komik şaka.
Ben geçmiyorum ha, kendileri Merhaba.
Şöyle var mıydı?
Selam dostlar.
Oğlum bu şey değil mi lan?
Kürşat ne lan?
Berke Juan değil mi lan bu?
Berke Bunun adı ne amına koyayım?
Ne yapıyorsunuz?
Ya abi sen nerede? Dur lan fotoğraf çekeyim.
Hadi çek bakayım fotoğraf da. Bir şey söyleyeceğim. Kaç yaşındasınız siz?
Abi 14.
Oğlum bu o değil ama.
Hepinizin ağzında niye sakız var peki?
Abi eve boş gelmeyelim dedik, sakız aldık.
<laughs> Adamsınız. Bir şey söyleyeceğim. Bu uygulamayı açtınız şimdi. 3 arkadaş. Amacınız ne? Bana bir şimdi açık böyle dürüst bir şekilde söyleyin.
Öyle dürüstçe söyle. <laughs>
Dürüstçe söyleyin, canımı yiyin bak. Ne isterseniz isteyin sonra benden.
Tamam. Amaç eğlenmek. Kesinlikle.
Bak yalanı bırak. Yalanı bırak.
Ne yapacağız abi kız mı? <laughs>
Bilmiyorum yani, eğlenmek için de buraya girmezsin. Çıkın mahallede top oynayın oğlum. Biz sizin yaşınızdayken eve girmiyorduk anasını satayım. Ne yapıyorsunuz siz evde?
Abi topumuz yok ya. Bize bir top yok.
Evde.
Yollayayım, neredesiniz?
Biz gaz tutuyoruz.
Gazi'de. İstanbul'da.
Aynen.
Gazi Osman Paşa'da.
Ya değil.
Yunus Emre'de.
Gazi Sultan Gazi.
Ha, Sultan Gazi'de. Ben de Gazi Osman Paşa'da doğdum. Ben de senin videoyu çekiyorum. Sıkıntı olur mu?
Ben de Gazi Sultan Paşa'da doğdum ama burada yaşıyorum.
Ben Bakırköy'de doğdum.
Ben de senin videoyu çekiyorum. Sıkıntı olur mu?
Yok abi. Paylaşacak mı bunu?
Paylaşacağım YouTube kanalımda.
Beni de çek de.
Oo, ünlü olduk be.
Ben de
Yok oğlum, seni çekmeyelim. Sen beni tanımıyormuşsun.
Abi ben seni tanıyorum.
Onu gösterme.
Kürşat mıydı? Belki ben bilmiyorum.
Yok abi ben Berke Juan.
Onu gösterme onu.
Ya bilmiyorum ya.
Öpüyorum sizi.
Cenneti tanıyorum. Bir Cemre Solmaz.
Ben de seni öpüyorum abi.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Bu Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil yani arkadaşlar.
Abi sen bu musun?
Ben o değilim, sen o musun?
Sana çekmişim.
Sonra... Merhaba. Nasılsınız?
Bu ünlüye benziyor.
Kime benziyor?
Ünlü. Bir şey diyeceğim.
Vallahi ünlü değilim.
Bu Berke Can değil mi lan?
Wow. Wow. Ha, Burak Güngör aynen. Evet benim, nasılsınız?
İyi. Merhaba abi.
Merhaba abicim, ne yapıyorsunuz burada?
Öylesine geziyoruz. İnşallah YouTube videosu falan değildir. Ciddiye ağlarım çıkarsa.
Vallahi YouTube videosu ama sizi göstermeyebilirim istemiyorsanız. Yani blurlarım böyle yüzünüzü.
Olur. İnşallah olur. Süper.
Sadece sesiniz duyulur.
Olur. Cidden mi?
Evet cidden. Size böyle bir iyilik yapabilirim.
Tamam olur. Tamam.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet devam. <laughs> Bak yani böyle modeller de var, anladın mı? Selam.
Selam Berk.
Nasılsın reis?
İyidir be, ne olsun.
Sünger Bob sanki bir gece yorulmuş gibi bir hali var yatakta.
Sen nasılsın?
Çarşaf marşaf kaymış. Bir sıkıntı yaşandı mı?
Çok fena, çok fena siktim.
<laughs> Hayır ya. Ciddi mi?
Ciddi. Altı delik şu an.
Hocam vallahi çok garip ya.
Yollayayım hediye.
Yo teşekkür ederim, sağ olsun. O sen de güzel.
Gerçekten.
Vallahi çok iyisin, devam. <laughs> Öpüyorum, Allah'a emanet ol. Ne kadar Allah'a emanet olursun bilmiyorum da. Allah'ım 20 dakika dayanamayacağım herhalde ben. Oh. Alo. Alo. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
Sen gerçek misin?
Alo.
Alo. Yalan abi yalan.
Lan ne yalanı, ne yapıyorsunuz?
Ben Berke mısın?
Evet benim.
Vay. Yalan ya, beni inanma.
Berke Juan mısın diyorsun. Evet benim diyorum diyorsun diyorum bak. Sonra yalan mısın diyorsun. Yani nasıl yalan olma imkanın var mı şu an?
Şok olduk şok.
Vallahi ben de sizi görünce şok oldum açıkçası.
Ciddi misin ya?
<laughs> Vallahi ciddiyim ya. Bir şey soracağım size. Burada ne işiniz var?
Nasıl ya? Çok sıcak çok.
Vallahi ya. Ne yapıyorsunuz burada?
Cemre Solmaz kaç yaşında? Cemre Solmaz kaç yaşında?
Cemre kaç yaşındaydı lan? 23 yaşında mı? 23 müydü abi? 23 yaşında.
Sen kaç yaşındaydın abi?
Ben 20 yaşındaydım.
20 yaşında. Ya TikTok'ta hepsini şişliyorlar, ne olacak bunlar?
Kim, Cemre'yle mi?
Hayır Yaren.
He. Normal, onları artık normal karşılıyoruz ya. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Videoları çok güzel abi.
<laughs> Gülmeyin lan. Efendim?
Videoları çok güzel.
Teşekkür ederim. Siz de şu an bir YouTube videosundasınız. Sizi kullanmamda bir problem olur mu? <laughs> Çok olur.
Ama.
He? Bir şey olmaz be. Ne olacak?
Yanında kim var abi?
Yanında kimse yok. Kamera var. Arkadaşlarım sizleri izliyor buradan. Bir de burası var işte.
Şaka gibi, ben şu an şok geçiriyorum.
Vallahi ben de şok oldum ama biraz daha gitmezsem daha da çok şok olacağım. Öpüyorum.
Yok lan.
Öpüyorum sizleri kocaman.
Biz de sana görüşürüz.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bir tık böyle bir kritik daha soru soracak gibime geldi, o yüzden hemen kaçmak istedim arkadaşlar. Yanlış anlamayın sakın. Seviyorum sizi yani. Yalandan değil, gerçekten.
Abi Berke Juan.
Ne haber?
Gel abi senin abi.
Düşünür müsün böyle Omegle'de oturup böyle Berke Juan'la karşılaşmayı?
Yok düşünme.
Ya düşünmediğin şeyler böyle başına gelir işte dostum. Azıcık düşün.
Video mu çekiyorsun?
Evet, şu an video çekiyorum.
Ha, kanal mı aç?
Evet. Bir şey demek ister misin kanala?
Yok.
Valla. De lan bir şey. Kaçtı lan çocuk. 9 dakika 53 saniye oldu arkadaşlar şu anda. Yaklaşık bir 11 dakikam kaldı. 10 dakikam. 10 dakika içinde neler yaşayacağım çok merak ediyorum.
Dohun arkasına yaptırdığın şey değil mi ya?
Selamünaleyküm.
Gençler selam.
Aleykümselam.
Selam.
Kimin arkasına yaptırdığı şey?
Dohun arkasında böyle bir şey yok mu?
Twitch'teki dog mu?
Aynen oydu.
Ha, bizim ofiste de var ya bu.
Yani
Adın ne abi?
Adım Berke, senin adın ne?
Abi sen ünlü müsün?
Değilim.
Nasıl değilsin?
Vallahi değilim.
şu yakışıklılığa ünlü olmam.
Ünlü birine
<laughs> Eyvallah kardeşim benim de vallahi değilim ünlü ya. Keşke ünlü olsam. Ne zaman olacağım bilmiyorum ama ünlü olmaya çalışıyorum biraz.
Parayı bir tane koparsan.
<laughs> Ne? Sen nerelisin?
Kayseri.
Kayseri.
Senin canını yerim ben.
Gadasını oldu.
<laughs> Var mı benden bir isteğiniz?
Yok.
Yok abi.
Canın sağlığı.
Öpüyorum, Allah'a emanet olun. Canın sağlığı diyen ağzını yerim kardeşim benim. Kayseriler çok iyi insanlar ya valla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Ben sanki seni bir kere gördüm.
Ha. O nasıl bir cümle oğlum? Sen, ben, sen, ben seni, ben.
Ben seni YouTube'da galiba gördüm.
Heh. Evet. Şu anda böyle yaklaşık böyle bir iki gün sonra falan kendini de görebilirsin YouTube'da.
Nasıl lan, hangi kanal?
Ne dersin?
Yani abi ne bileyim ben, iş senin.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sonuçta senin yani videonu seni kullanıyorum ya, o yüzden soruyorum sana ne dersin diye.
O yani bana ne ama kanalı söylersen.
Kanalı tabii ki de ben sana hemen yazayım buradan.
Yaz abim bir dakika. Evet yaz.
Bu kanala bakaraktan kendini görebilirsin 2 gün sonra.
Lan sen o musun?
He, ben oyum.
Aa.
Oğlum ismimiz yürüyor ya. Tipte yani sıkıntı yok arkadaşlar, yanlış anlamayın. Öpüyorum seni.
Abi sen müzik mi yapıyorsun yoksa?
Ben müzik de yapıyorum, YouTube'da yapıyorum, TikTok'ta yapıyorum, her şeyi yapıyorum.
Lan abone oldum abi. Soru cevap videon var.
O ne hocam?
Ona da bir like attım.
Batarya, tamam. Cansın, teşekkür ediyorum kardeşim benim. Sen Avusturya'da mı yaşıyorsun?
Evet.
Nasıl Avusturya'da durumlar?
Yani abi güzel.
Süper. Türksün ama.
Benzin nasıl?
Türksün.
Evet.
Sivaslı mısın?
Aslen Trabzon, Rize tarafı.
Yemin et, ben de Trabzonluyum.
Ay.
Neresinden?
Ben Rize.
Trabzon'un nasıl Rize oğlum? <laughs> Trabzon Rize ne? Trabzonlu musun, Rizeli misin?
Evet, yok
Trabzonlu musun, Rizeli misin? Amına koyayım? Nerelisin söyle bakayım bana.
offliyim, offliyim.
Bak şimdi de oflu oldu. Birazdan Giresunlu Miresunlu olacaksın herhalde.
<laughs> Yok abi Türkiye'ye <laughs> lan ne?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? <clears throat> Ben deyim, teşekkür ederim. Kolyenin bir anlamı var mı?
Nazar değmesin diye.
Nazar değmesin diye. Sana mı? Allah nazarlardan korusun cümlemiz. Ne yapıyorsun burada?
Canım sıkıldı girdim. Hiç de güzel bir yer değil.
<laughs> Evet, hiç güzel bir yer değil bence de.
Önerdim ama. Bence de.
Çok takılma buralarda ya bence. Bu şekilde. Nazar değer yoksa. Vallahi.
Düşündüğün için sağ ol.
Rica ederim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaki tablo mu?
Yo.
Ne?
Duvar sanatı.
Bir dakika.
Bir dakika dedi geçti kız beni ya. Selamünaleyküm.
Selam kardeşim.
Çok sıcak değil mi hava ya?
Sorma kanka.
Şu an içtiğin sigaradan bile keyif almıyorsun değil mi?
Vallahi öyle ya.
Nefretlik bir hayat valla. Camı açmışsın esmiyor. Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Aa, çok güzel söyledin. Aynen öyle.
Vallahi öyle reis. Afiyet olsun sana.
Teşekkür ederim reis. Sen bu arada yayıncı falan mısın?
Yo, yayıncı değilim, ben YouTube videosu çekiyorum şu anda. Öyle Omegle'de bir 20 dakika geçiriyorum. 5 dakikam kaldı.
Ama internetine sokayım senin ya. Selam kardeşim.
Merhaba.
Ne haber?
İyisin.
Sen Bağcılar'da mı oturuyorsun? Sen bizim Kaan'ın kuzeni misin?
Hı.
Bir benziyorsun sanki ona hafiften.
Evet.
Valla. Kaan diye kuzenin var mı?
Var.
Yemin et. Soyadı ne?
Ha?
Soyadı?
Unutmaz.
<laughs> Aklına direkt unutmaz geldi değil mi? Varsın kardeşim, öpüyorum seni, görüşürüz.
Oğlum Berke Juan geldi lan amına koyayım.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleyküm selam reis. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim reis, siz nasılsınız? Neredesiniz? Neresi orası? Hangi memleketimiz?
Askerdeyiz amına. İstanbul'dayım ben.
Bedelli mi?
Şanlıurfa. Ya ne bedeli? Para mı var amına koyayım? 80 bin oldu.
Vallahi sorma ya. Biz nasıl gideceğiz askere bilmiyorum vallahi reis. Sıçtık yani.
Reis amına koyayım valla hayatımdaki en büyük şansım şu an. Seni görmek oldu.
Vallahi ben de şu an çok mutlu oldum gerçekten. Askerdeki dostlarımızla karşılaştığım için çok mutluyum gerçekten.
Reis valla TikTok'tan, Instagram'dan gerek takip ediyorum seni.
Cansın, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Yani bir kızla göreyim seni ya. En son gördük ayrıldık amına koyayım.
İnşallah. <laughs> İnşallah Allah izin verirse bakalım. Hayırlısı.
Reis valla çok sevindim seni gördüğüme.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Harbi yakışıklı adammışsın.
Allah razı olsun. Cansın, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı görevler diliyorum.
Görüşürüz, görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Kral adamlar ya. Vallahi bunlar var ya. Allah'ım son 3 dakikam. Çok heyecanlıyım. <laughs> Dayı ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Alo. <clears throat>
Lan bu şey. Kim? TikToker lan bu.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz burada?
Öyle takılıyoruz, sıkıldık.
Ham. Ben de takılıyorum. Kaç yaşındasınız? 17.
Kaç yaşındayım?
Sen 16 yaşındasın. Kaç yaşındayız diyen. Sen de o bir 16-17'in var senin de.
Tamam, aynı yaştayız, 16.
Valla oğlum ben çok iyi tahmin ediyorum ya. Gerçekten var ya, bu yaş konusunda varım sanki. Devlet şey falan. Oğlum niye geçiyorsunuz be? Burada kameraya konuşuyorum. Biraz saygınız olsun be. Oğlum geçmeyin artık beni be.
Vicdanı yok mu senin?
<laughs> O çocukla sohbet etseydim. Niye geçiyorsun beni be kardeşim be? Böyle troll insanlar istiyorum ya. Bu arada 20 dakikaya geçtim arkadaşlar. Bu uygulamanın şöyle bir şeyi var. Şu an mesela 175.896 kişi çevrim içi. Ama böyle bazen böyle, ben şu dakikayı bir durdurayım. Böyle bazen böyle tekrar gelen insanlar tekrardan gelebiliyor. Omegle'de bugün 20 dakika geçirmeye çalıştık. Umarım videoyu izlerken sizler de eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi bu uygulamaya girmenizi tavsiye etmiyorum. Bu bir reklam veya herhangi bir uygulamaya hakaret değildir. Sadece çok böyle farklı Nasıl söyleyeyim, farklı insanlar olduğu için farklı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Yani burada artı 18 şeylerle de ben kameranın karşısında karşılaşabiliyorum bazen. Dayı açmış mesela, organını falan gösteriyor. Böyle pislik şeyler de olabiliyor. O yüzden çok fazla tavsiye ettiğim bir yer değil. Sakın da ben videoda uygulamadaki insanlarla video çekiyorum diye merak edip de uygulamaya girmeye sakın ha çalışmayın. Tekrardan bunları size söylüyorum. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız aşağıda bıraktığım yorumun altına yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.